Tanaka acıktım dedi.
<laughs> Tanaka ga onaka hetta te itta.
Güzel güzel, devam. Onaka.
Hetta te itta.
Aynen. Burada su itta itta yazıyor.
O da olur.
O da olur muhtemelen.
Fark etmez. <laughs>
Suku boşalmak, acıkmak demekmiş. Korkunç bir gündü.
Mazui hidatta.
Aynen, burada Hidoi Hidatta yazıyor. Mazui de olur herhalde.
<laughs>
Dokko Dokoke Kaminoke wa kittano.
Ha, şey, saçını mı kessin diyor da.
Aynen, saçını nerede kestin? Nerede saçını kestin diyor.
Ha, doko deme diyor, tamam.
Helalsin Açelya.
Açakan ga
<laughs> Bahçekan mı?
Akaçhan Akaçan ga
Ha, bebek, tamam, bebek. Akaçan.
Akaçan ga naki hajimeta.
Bebek ağlamaya başlamış.
Helal. Japon işten aşk almazsın ha. Valla. Boro wa hako no hidari ni aru.
Top şey kutunun solundaymış.
Aferin, güzel, top kutunun solundadır. Hidari sol demekmiş.
Evet.
Kız gramer öğreniyor. Gramer biliyor. Sen diyorsun ki Japonya'ya gitsen aç kalmazsın. Gramer biliyor kız.
Bu gramer gramer.
Gramer.
Ya, o onunla kelime
Dili zaten biliyor.
Helali var.
Şeyi de ha yani
bu daha çok gramer. Bu biraz daha gramer.
Ben bir İngilizce öğreneyim dedim.
neydi?
Dün akşam başladım.
Ya da alıştırma.
50 dakikalık dersin 8. dakikası sıkıntıdan kapattım.
Kanji öğreniyor bak. Kanji'yi gördün mü?
Aa, bunlar kötü oldu vallahi.
Kanojo.
<laughs>
Kanojo wa yoi aite desu.
O iyi bir rakipmiş.
Aferin, güzel. Kare wa aite wo shirizoketa.
Rakibini yenmiş.
Geri itti diyor. Ya doğru herhalde.
Ee,
Geri itmekmiş. Kono bun wa tadashi ka do ka shirimasen.
ha ha şey galiba.
Kono bun wa.
Baş ha bu parça doğru mu değil mi bilmiyorum diyor.
Aynen, güzel. Bu cümle doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Süper.
Halil'in var ya. Vallahi bu kadar iyi bir öğrencim olsaydı muhtemelen
Maşallah kızıma benim.
maşallah subhanallah şöyle bir yapalım da ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu bir şaman geleneğidir tahtaya vurmak.
<laughs> Ee,
Aynen. Şu an onu uyguluyoruz.
Shigoto no kare ni kaimono shita.
Kare mi?
Shigoto ne kaeri ni
Ha, iş dönüşünde alışveriş yapmış.
aynısını dedim ha, helal var.
Biraz farklısını söyle.
Ima tamago
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ima tamago wo tabete imasen.
Ha, şu an yumurta yemiyormuş.
Aynen, şimdi yumurta yemiyorum. Zannen kane ga nai.
Ne?
Zannen kane ga nai.
Ha, Şey ya parası yokmuş da başta şey diyor.
Aynen, maalesef param yok.
Aynen maalesef.
Nai'yi ben de biliyorum. Nai yok demek olması lazım. Onu biliyorum. Bir tek bildiğim Japonca varmış burada. Binni sukoshi no mizu ga arimasu.
Şey kapta biraz su var diyor.
Aynen, şişede biraz su var. Sağ o taraftır.
<laughs> Migi wa atchi desu.
Güzel. Ben soğuk kahve sevmem.
Ne desem? Tsumetai kohi ga suki ja arimasen.
Sujarimasen. Ya sen çok farklı bir şey söyledin ya. Burada Watashi wa Asuyokohi Gasuki Janai yazıyor.
Ha, tamam.
Nai'yi sevmem zaten oradan şey yaptım.
<laughs> Ya, ja arimasenle cana aynı şey zaten de.
Karera wa Tohyu de Kimeta.
Ne?
Karera wa Tohyu de Kimeta.
Tohu'yu bilmiyorum. <laughs> Ha.
Oyalama. Bu zor ya. Onlar oyalama ile karar verdiler diyor.
Ha, oylama mı?
Ha, oylamaymış. <laughs> Kitabı görebilmiyorum. Çok kendi başka şeyden öğrenmişim gibi duruyor.
Ya hayır. <laughs> Şey oluyor mesela birinde kibar söylüyorsun, birinde kaba söylüyorsun.
Kare
Yani random.
başka bir iş buldum.
Hoka no shigoto o mitsuketa.
Nasıl bir daha söyle. Yavaş söyle bir.
Hoka no shigoto o mitsuketa.
Bak. Betsu no shigoto wa tsukemena ne mitsu.
Mitsuketa.
Ha, ondan yazıyor.
Tamam da bir şeyin farklı söylenişleri olabilir.
Eş anlam. Eş anlam.
Eş anlamı zor.
<laughs>
Ben o kadar bilmiyorum. Burada tek bir şey yazıyor. Ama çoğunu ya iyi biliyorsun ya. Vallahi helalim var. Ben Japonca yani bir tek yağmadık. <laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Açelya bana Japonca öğretecek. Ben öğretmeyeceğim. Şimdi rastgele bir sayfa açıyorum. Evet Açelya. Sore wa takasugiri.
Hayır. Ne?
Sore wa takasugiri.
Takası gireme.
Parayla ilgili bir şey.
Ha, şey fazla pahalı mı diyor?
Ha, çok pahalı. Şu çok pahalı. Evet.
Sen Türkçesini okusana Şakir.
Kodomo ga imasu ka. Komodo ga imasu ka.
Tamam çocuk var mı diyor.
Ha, çocuğum var mı?
<laughs>
Dur Türkçesini okuyacağım. Dur Türkçesini okuyacağım. Hastane önünde incir ağacı.
İncir ağacı değil diyor.
<laughs> Şaka yapıyorum. Dur dur, burada öyle bir şey yazmıyor.
Anne.
Hastane öğleden önce saat 9'dan itibaren açık yazıyor.
Bir oyun mu?
Doğru bir oyun var.
Ya ne desem? <laughs>
Gozen
Öğleden önce mi sonra mı?
öğleden önce.
Hirumae. Sonra ne diyordu?
Ya Hiruma'yı yazmıyorum burada bak. Dediğin gibi o ilk dediğin neydi?
Hirumae de oluyor ama Diyoin.
Boyinli bir şey dedin sen. Ha Biyoyin va Gozen Kuji Karadesu.
Gozen. Ha, tamam anladım.
Dur bakayım.
Ama Hirumae de öğleden önce demek yani şimdi.
Yani.
Ben bilmiyorum bu kadar detaylı.
Şimdi yani
Burada öyle yazmıyor. Ben kitabın yalancısıyım.
eş, tamam.
Almanya'da Almanlar yaşar.
Hayır, Almanya'yı unuttum. Aa,
Sumu mu Alman? Ha, yok, Sumu yaşar diyormuş.
yok o değil.
Doitsu.
Ha, ドイツのはドイツ、ドイツ人が
Aferin güzel. Doğru doğru. Bu sınav zordu.
Bravo.
この試験は難しかった。
Helal. Ama sonu müşkası kattım değil yani. Doğru söylüyorum.
Kazık attım.
<laughs>
İşten sonra çay içelim.
仕事の後に、お茶飲みましょう。